Allah kayıtta mıyız lan? Allah belanı versin. Allah. Oh. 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 Hı. Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Bugün Poppy Playtime Chapter beşin um, oynanışını izleyeceğiz. Şimdi benim bildiğim YouTube, en sevdiğim YouTuber'lardan YouTube'a bakacağız. Ve üç, iki, bir ve başlıyoruz.
Evet, Broken Things, let's go, new game. Hayda, başladık.
Buraları boş arkadaşlar.
Heyecanlan gördüm. Aha, devam ediyoruz abi. Donuyorum. Aha. Abi kameram lütfen donmaya devam etmesin ya.
Şöyle dursun kamera.
Ha, düzeldim. Başlıyoruz. En son Huggy Wuggy vuruyordu kapıya. O! Bırak beni! Ne haber Huggy Wuggy?
Huggy Wuggy geliyor şu an.
Kıramadı camı. O hayda giriyor, içeri giriyor.
Oo.
İçeri giriyor. Hayır. Ne yapacağım? Kapı açıl. Merhaba Huggy Wuggy. Lütfen dur. Lütfen dur.
Lan kaç yukarı kaç kaç.
Ne yapıyorsun lan? Lan kapıyı açıyor. Lan kapıyı kırıyor. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Kapıyı ee, aha açtım. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Gelme Huggy Wuggy. Lütfen gelme Huggy Wuggy.
Oo.
Nereden gideceğim? Bu ne? Ben gidiyorum, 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 ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Gelme lan.
Bu video tam tamına dört dakikalık bir arada.
Ne yapacağım buradan?
Ama arkadaşlar benim tam tamına on dört dakikalık on dört dakikalık olacak çünkü benim şeyim arıza veriyor ve maalesef ki şeyden on dört dakika yapmak zorundayım.
Ha buradan, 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 buradan. Geliyor.
Ama devam ederiz böyle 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 devam edeceğiz.
Geliyor, gelme.
Ve sonunda çok güzel şey göstereceğiz.
Evet, uzun süre sonra bir Huggy Wuggy kovalamacası. Ses iyi mi arkadaşlar?
Ve size sonunda videonun sonunda öyle bir şey göstereceğim ki prototiple bir alakalı var arkadaşlar. Allah ne oluyor lan? Prototiple alakalı arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın. Ufak bir ipucu verdim size.
Abi altımda. Altımda. Alt, altımda lan. Aa düştüm. Merhaba Huggy Wuggy. Merhaba.
Az kaldı arkadaşlar.
Ben de birlikte gelme.
Az kaldı. Son vi şey video diyorum. Poppy Playtime Chapter beşi indireceğim. Az kaldı. Bir dakika.
Ay dur. Çarpmayalım. Ç- Allah belanı dur. Dur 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 dur. Dur dur.
Günden indireceğim bu arada arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Eğer bu Poppy Playtime Chapter birin, Chapter iki, Chapter üç, Chapter dördü, Chapter beşi indir indireyim mi?
Yani mobil versiyonu olmayacak ki o şey bir versiyon olacak. De nasıl diyeyim onu sana şey. Bu arada canavarımız bakın nerede arkadaşlar duruyor. Canavarımız. Bakın canavarımız duruyor. Şurada. Yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer yorum çok yorum görürsem alacağım arkadaşlar. Neyse çok boş yaptık. Videomuza başlayalım.
Hızlı geç. Hızlı geç. Bu ne? Damage. Nasıl lan? Lan dur dur, camı kırıyor dur. Üstünden geç. Ne yapacağım? Nasıl sağ tık? Lan dur dur dur. Dur ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şu an ben ne yapacağım? Ha dur gördüm. Gördüm. Al şunu. Heh. Açıl artık. Açıl, neyi bekle ben şu an camı kırıyor adam.
Adama bağışlıyor gönderdiler.
Şunu indir. Evet.
Öldü.
<laughs> İlk ölüşümüzü gerçekleştirdik. Çok güzel. <laughs> Evet, mükemmel abi. Yeni karakterler FNAF karakterine benziyor.
Wilson kalk.
Evet. Birazcık.
Geto kalk.
İlk Huggy Wuggy'den jumpscare'imizi yedik.
Burada yazıyor.
Oğlum ne yapacağım ben orada? Yanındakini yık.
Choose your language and start learning now for free.
Al işte Allah'ım. Bir dakika arkadaşlar ya.
Download the world's number one language learning.
Reklamdır arkadaşlar.
Durma durma durma. Abi ne yapacağım orada ya?
Böyle.
Diğer taraftan gideceğim. Yok ya. Kollar nerede aga? Heh. Düşüyoruz. Huggy Wuggy dur. Aa düştük. Merhaba Huggy Wuggy. Hızlı geç. Dur bekle bekle bekle. Gördüm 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 gördüm. Aç şunu. Heh. Geç aga şuradan. Aa, geç şuradan geç geç geç. Nasıl görmem lan ben bunu? Aç şunu. Tamam. Huggy Wuggy merhaba. Durma durma Huggy Wuggy peşimde dur. Gelme gelme. Gelme tamam buradan. Flashlight aç flashlight aç. Tamam buradan. Huggy Wuggy gelme. Hayır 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 hayır. Ne yapacağım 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 hayır hayır gelme.
Neden? Hayır.
Lütfen gelme. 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 Açıl açıl. Oh tamam. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ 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 sağ. Huggy Wuggy çok yakın. Huggy Wuggy çok yakın. Huggy Wuggy çok yakın. Buradan nereye buradan nereye buradan nereye sağ sağ. Huggy Wuggy çok yakın. Huggy Wuggy gelme. Gelmeyiniz. Lütfen gelmeyiniz. Ventilation. Ventleri severiz. Ventleri severiz. Gelme gelme oh. Yumruk attı bana. İyi tekte jumpscare atmadı güzel. Lan kolum niye siyah? Buradan. Lütfen doğru olsun. Lütfen doğru yolu seçmiş olayım. Lütfen doğru yolu. Merhaba. Kayıyorum.
Hmm.
Kayıyorum. Aa kafamı vurdum.
Bir kurup sen de bu kadar ne bağırsın ya.
Ya hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. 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 Not. Notumuz nedir? Notumuz nedir kardeşim? Secret Pact. Oku tamam o zaman oku.
Secret Facts.
Bu ne? Niye okuyamıyorum? Rotate item. Bu ne? Reset potion.
Ya hadi kurup ya boş boş şeylerle uğraştırma bizi.
Ne yazdığını görebilir miyim kral? Interactive bilmem ne bilmem ne diyor.
Vallahi enteresan bir kağıt yani. Okuyamıyorum. Okuyabilsem okumazdım. Şimdi merhabalar. Evet, şey bizim... Aa, Allah belanı versin, ne oluyor? Hala peşimde misin Huggy Wuggy? Huggy Wuggy hala peşimde değil. Evet, Spider-Man...
Spider-Man'cilik derken.
Spider-Man'cilik işte bu.
Bir dakika.
Nerelerde?
Evet, videomuza devam ediyoruz. Az önce gitti, annem geldi.
Değil. Evet, Spider-Man... Spider-Man'cilik işte bu. Nerelerdeyiz oğlum? Buralar nereler ya? Aç aga şuraları. Burada bir çıkış var gördüğüm üzere. Çek şunu da. Çek bunu da, buradan bak geçiş var. Ne aga bu? Aha, not. Notları okuma özelliği verseniz güzel olurdu kral yani. Uzaktan okuyamıyoruz yani. They'll go on. Bilmem ne bilmem. Abi büyütme eklesenize ya. Ne saçma olmuş arkadaşlar bu. Bunu biraz saçma yapmışlar açıkçası.
Biz buna bakmamıştık ya.
They'll go to bilmem ne to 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 to. Anlamadık vallahi reis. Şimdi kral bunların hepsini çekebiliyorsan burada meseleler var gibi geldi bana. Niye bunları buraya koydunuz ki o zaman? Buralara tırmanabiliyoruz demek ki. Neyse. Yine antin kuntin yerler. Çıkış yolunu bul. Ne oldu, bunun içinde bir şey mi var? Ya da Huggy Wuggy mi geliyor? Ben buraya kendimi sıkıştırdım mı? Heh, tamam. Bir an korktum. Tamam kanka, şunu şuraya çekeriz. Buradan çıkarız yani. Okey. Kolay iş. Gel buraya, tamam. Boom. Hadi. Lan tekte çık işte ya. Gel bari sen gel.
Tamam kardeşim.
Bulmacalar hemen başladı aga, biliyoruz. Klasik Poppy Playtime.
Bu klasik bu Playtime.
Lan tekte çıksana ya. Tamam sen gel.
Bu Playtime arkadaşlar kork korku bir şey yani, klasik değil.
Sen gel kral. Boom, boom, boom ve boom.
Bulmacalı bir şey oyun değil ki bu.
Okey.
Ne diyorsun ya, yok ya.
Merhabalar. Nereden gidiyoruz kral? Aa, galiba buradan. Galiba buradan. Dur. Su, aa, dur. Su içmeyeceğim, içmeyeceğim, su içmeyeceğim. Kameram düzgün mü arkadaşlar? Kamerada laglanma baglanma oluyor mu? Neredeyim? Dur ya, bir su içeceğim. Kamera iyi mi?
Güzel kardeşim.
Ve ben kayıtta mıyım ya?
Bir yorum atalım ya arkadaşlar yukarıda.
Kayıttayım değil mi? İnşallah.
Bir yorum atalım bence. Ne atsak arkadaşlar? Hmm. Bir dakika. Şey yapsak, Emirhan C T N senden daha iyi. Bir dakika. Emirhan C T N senden senden daha iyi. Senden daha iyi. İyi. Tamam, yolladım.
Kayıtta sorun olmuyordur. Olmuyor değil mi? Düzgün, tamam. Şuraya çıkabilir miyim kral? Kral şuraya çıkayım. Ya İlla yani şunu şuraya çek üstünden çık diyorsun. Eyvallah kral. Yaparız. Ama dur. Dur. Ne yapıyorsun yani? Niye düştün sen buradan? Ama hayır. Hayır. Elini çek. Elini çek. Geliyor ya. Yine geliyor ya. Yine geliyor ya.
Huggy Wuggy sonunda geldi.
Bas şunu bas. İyi ki Omni'yi aç, Omni'yi açmışım. Aa, kesin arkamda bu. Omni el. Geliyor. Lan ne yapıyorsun? Lan niye Huggy Wuggy'nin önünü açtım? Ben niye bunun önünden kaçıyorum? Tamam kaçarım ki.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Eee...
Şimdi size şey göstereceğim. Prototipin gerçek yüzünü göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Prototipin gerçek yüzünü göstereceğim. Bir dakika. Lan oğlum ne oluyor ya? Bir dakika. Şuradan şöyle yapsak. Heh. Bakın şimdi. Bakın gördünüz. Bir dakika. Bir dakika. İşte bu prototipin gerçek yüzü arkadaşlar. Ulan gaza geldim ulan Poppy Playtime Chapter beşin fanı. Hadi. Hoppa. Arkadaşlar kameramı kapatmak zorundayım. Çünkü birazcık şey yapıyor ve bam. Tamamdır. Şöyle başlayalım. Evet, arkadaşlar bu. Lan dur. Açıl açıl açıl.
I'll be waiting for you inside.
Buradan elimizi tutalım. Şöyle. Şöyle tutalım. Şöyle götürelim arkadaşlar. Ana ulan var lan orada. Biliyor zaten o. Arkadaşlar. Şöyle şuraya koyuyoruz. Şurası açılıyor. Pardon da şunu açalım.
Bir dakika. Pardon. Bir dakika, şey almayı unuttuk. Şuradaki şeyi şöyle. Lan. Şöyle. Bir. Harley sever. Lan. Ya neyse ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle videolar istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.